Zeynel Özcan, 1948 İstanbul doğumluyum. Dedelerimiz Makedonya'dan gelmiş Türkiye. Dedelerimiz, babam annem İstanbul'da doğmuş. Nakliyeciyim. İnşaat malzemesi işi yaptık. Nalbur dükkanımız vardı bu binanın altında. Bu bina bizim kendi ailemize ait. Nalbur dükkanında inşaatçılık yaptık. Ümraniye'de ticaret yaptık, kamyonculuk yaptık. 63 senesinde minibüsçülüğe başladım. Üsküdar Ümraniye, siyah plaka minibüsüm vardı, siyah plaka. Ümraniye'nin eski ismi bizim bildiğimiz, duyduğumuz Macirköy. Macirköy'den evvel Selvili. Selvili diye geçiyor. Sonra Macirköy. Ümraniye'de Namık Kemal Mahallesi olan yer Arnavut Mahallesi. Atatürk Mahallesi'nde, Arnavut Mahallesi'nde bizim Rumelilerin, Arnavutların kökü büyük. Namazgah Camisi'nden bu yana. Son durağa kadar. Bizim kökümüz de 25'ten evvel. 25'ten evvel yani Ümraniye. Annem 27 doğumlu, buralı. Annem Ümraniyeli. Babamla ben Küçük Pazar'da doğmuşum. 1954'te mi 55'te Ümraniye'ye gelmişik biz annemle buraya. Cami sokakta bakkal dükkanımız varmış. Valla şu cadde eski Şile yolu. Ben Şile yolu olarak biliyorum. E5 karayoluymuş. Sarıgazi Sapak'tan Ankara'ya giden yol varmış ama biz onu görmedik. İlkokulu okudum. Altunzade Ortaokulu'na gittim. Ortaokulu 2'de bıraktım. Minibüsçülüğe başladım muavinle. Çalışmaya başladık. Paraya ihtiyacımız vardı. Çalışmaya ihtiyacımız vardı. Çalışmaya başladım. 66'da askere gittim. 68'de geldim. 24 ay jandarma askerliği yaptım. Askerden geldikten sonra da kamyonculuğa başladım. Babamla beraber, annemle beraber, kardeşlerimle beraber. Biz 4 kardeşiz. 4 kardeşiz. Kardeşlerimizle beraber de hala devam ediyoruz. Ümraniye güzel bir yer. Ekmeği bol bir yer. Kamyonla yoldan geldim. Annem bir kız bulmuş. 1972 senesinde gittik görücü usulü gördük. 2-3 ay sonra Nisan 5'te 72'de evlendik.
Ümraniye'de 64 senesinde belediye kuruldu. Muhtarlık bitti. Belediyeden sonra burası İstanbul Belediyesi'ne falan değil, Belde Belediyesi gibiydi. Ama kazamız Üsküdar. Kütüğümüz Üsküdar Evliya Hoca. Rahmetli Özal gelene kadar Ümraniye yerli bir Ümraniye'ydi. İkinci köprü yapıldıktan sonra Ümraniye çok büyüdü. Çok potansiyeli büyüdü. Benim görüşüm, şahsi görüşüm ikinci bir Eminönü, ikinci bir Tahtakale oldu. Çok göç var. Büyümeye de imkanı var. Arazisi çok büyük. Komşu komşunun külüne muhtaç ya. Bizim şahsımız yani komşuluk ilişkilerimiz bizde böyle yok Lazmış, Arnavutmuş, Kürtmüş diye bir şey yok yani. Öyle güzel bir hayatımız vardı. Sevdim. Sen iyisen herkes iyi. Ümraniye'de Yıldırımlar, Alkılıçlar, eski Rizeli, eski Ümraniyeli. İsmet benim kardeşim. Babası abim. İsmet tek kelimeyle okumuş, tahsilli, kültürlü, çalışkan, siyaseti de hepimizden çok iyi biliyor. Çünkü okumuş, tahsilli. Ben Ümraniyeliyim. Mezarlığımız da Ümraniye'de. Mezarlığımız da Ümraniye'de. İstanbul ayrı bir konu ama ben Ümraniyeliyim. Biz Ümraniyeliyiz. Ben 4 kardeş, benim 3 tane oğlum var, 4 tane torunum var. Ailem, biz Ümraniyeliyiz. Doğma büyüme Ümraniyeliyiz.